Harika! Kocaman Doritos paketleri. Hadi kapağın altında ne olduğunu hemen öğrenelim. Vay canına, evet işte bu, şanslıyım. Bu Doritos için özel sos. Ah, nasıl lezzetli olduğunu şimdiden hayal edebiliyorum. Hadi tadına bakalım. Nasıl olmuş? Lezzetli mi? Denememe izin verir misin? Neden? Bu inanılmaz derecede lezzetli kombinasyonun tadını kendim çıkaracağım. Ah, harika. Sen de kendi yemeği bekliyor. Hadi aç kapağı. Bakalım. Ha, bu ilginç bir şey. Bir çeşit çubuk gibi. Vay canına, anladım. Parlıyor bile. Baksana. Acaba içinde ne var? Ah, ne kadar ekşi. Mike, hadi tadına bak. Bu gerçekten de ekşiymiş. Şimdi ise böyle cipsle yemeliyim. Tamamdır. Bence bu kadar yeterli. Ah, hayır, berbat resmen. Sadece belki tadına bakamadın. Neden yaptın bunu Mike? Dalga mı geçiyorsun benimle? Aslında bizde mücadele var. O yüzden hepsini yemelisin. Hadi hadi. Oh, ne kadar da ekşi. Hadi yapacaksın. Anneciğim çok ekşi. Oh, Doritos ve peynir sosu mükemmel. Bu sefer Oreo kahvaltılık gevreklerimiz var. Bakalım kapakların altında ne var? Vay canına, ne kadar şanslıyım. M and M's tadında tatlı sütüm var. Onları kahvaltılık gevrekleri döküyorum ve bu inanılmaz tadın tadını çıkaracağım. İşte böyle tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Hmm, bayıldım. Nicole, hadi neden oturuyorsun? Baksana kapağın altında ne var? Ne? Tabasco sosu mu? Cidden mi? Bunu yemeli miyim? Aman tanrım, sanırım bu çok lezzetli. Oreo kahvaltı gevrekleri bile ağzımın yanmasından beni kurtaramayacak. Ama umut son ölür. Bence bu kadar yeter. Tadına bakalım. O bakması bile korkunç. İnanamıyorum. Bunu gerçekten yapıyorum. Ah, aman tanrım. Bu inanılmaz bir şey. Dayanamıyorum. Yemeyeceğim. Nicole, ama kurallara göre bunları sonuna kadar bitirmelisin. Ya bu kuralları kim buldu böyle? Hızlıca yapmalıyım. Ay, ne kadar da acı. Ay, yardımına ihtiyacım var. Bir şey içmeliyim. Yalvarırım. O içmek mi? Tamam, yakala. Hey, ben içmek istemiştim. Bunu neden yüzüme böyle döktün? Özür dilerim, paniğe kapıldım.
Vay canına, nuggetler mi? Gerçekten de acıkmıştım. Ben ilk olabilir miyim? Vay canına, işte bu benim en sevdiğim ekşi tatlı sos. Ne kadar da mutluyum Mike. Tamamdır, nuggetle en iyi ikili. Bayıldım. Böyle lezzetli bir şeyi sonsuza kadar yiyebilirim. Mike, hadi bak sende ne var? Aynen öyle. Vay canına, baksana bende de lezzetli bir şey var. Ama daha önce akçaağaç şurubuyla nugget yememiştim. Ama bir şey bana söylüyor ki bu çok ilginç bir kombinasyon olabilir. Baksana, bu benim özel hayal hilem. Böyle kapatıyoruz, çalkalıyoruz ve işte bu. Tüm nuggetler akçaağaç şurubuyla kaplı ve biliyor musun tadı? Nasıl ama? Harika, çok sevdim. Evet, çok iyi. Gerçekten mi? Tadına bakabilir miyim lütfen? Hayır, daha neler, bu kadar lezzetli ki kesinlikle paylaşmak istemiyorum. Hadi nuggetlerini ye. Of ya, aç gözlü. Vay canına, yine atıştırmalık. Bu sefer sosisli sandviçler. Hey Nicole, ne yapıyorsun? Onları yemeden önce kapakları açmalıyız. Ne? Diş macunu mu? Peki ne olacak şimdi? Sosisli sandviçimin üzerine gerçekten bunu mu sürmeliyim? Aman tanrım. Mike, sen neden gülüyorsun? Yeter artık. Keşke bana biraz üzülseydin. Senin arkadaşınım ve şimdi gerçekten çok tuhaf bir şey yiyeceğim. Ay, iğrenç. Korkunç resmen. Bunu yemek imkansız. Ama mecbursun. Neden ya? Gerçekten diş macununun bu kadar berbat olacağını düşünemezdim. Aa, kötü oldum yani. Tamamdır, işte bu kadar yaptım. Harika, şimdi demek benim sıram. Bakalım bende ne var? Vay be, işte bunu anlıyorum. Ketçap ve hardal. Mükemmel ikili. Bu soslar sandviçte çok iyi gidiyor. Vay canına, ne kadar iştah açıcı görünüyor. Mike, lütfen bir ısırayım. Tabii ki hayır, vermeyeceğim. Sen kendi sosisli sandviçlerini yedin ve şimdi ise bunlar benim için. Yani sadece izleyebilirsin ve arkadaşın için sevinebilirsin. Hmm, sanırım bu aç gözlüğün dersini verebilirim. Buna ne dersin Mike? Hey, çek şunu. Hayır. Vay canına, tost mu? Bunu severim. Ve onu... Vay be, fıstık ezmesiyle yiyebilirim. Harika bir şey resmen. Bence tostlar mükemmel şekilde uyuyor. Açıyoruz. Ve bu ezmeyi tostun üzerine böyle yayıyoruz. Ve tadına bakıyoruz.
Evet, çok iştah açıcı, leziz bir şey. Mike, neden böyle bakıyorsun? Hadi kapağı aç. Ne? Ben mi bakıyorum? Neyse açacağım. Vay be, çok şanslısın. Bu iğrenç sardalyaları yemek zorundasın ve onlar yağda bu arada. Umarım beni kokudan kusmam. Kusmamak için ben böyle burnumu kapatacağım. Böylesi çok daha iyi. Kötü balıkları ekmeğin üzerine koyabilirim şimdi. Ah, korkarım ki ilk ısırıktan sonra kusacağım. Ah, gerçekten kötü oldum. Evet, tahmin ettin. Tam ilk ısırıktan sonra. Bu kez çikolatalı keklerin tadını çıkarabiliriz. Acaba neyle süsleyeceğiz onları? Hadi bakalım. İşte bu, çok fazla çikolata olamaz. Bende çikolatalı krema var. Kekin üzerine güzelce sıkacağım. Ve mükemmel, güzel ve lezzetli kek olacak. Evet, bayıldım. Haklıymışım. Kremayla mükemmel oldu. Mike, sende ne var? Bende ise kedi maması mı? Onu yemeyeceğim. Hayır, bu iğrenç. Ama yapamazsın. Yemelisin. Sadece reddedemezsin. Of ya, tamam tamam, bağırma üzerime. Ah, bunu ağzında nasıl olacağını hayal bile edemiyorum. Baktığımda bile kötü oluyorum. Ah, tamamdır. Lezzetli bir şey olacağını hayal etmeye çalışacağım. Ah, hayır, iğrenç resmen. Hayır, yeter bu kadar. Yapamam, artık yemeyeceğim. Hadi ver bunu yiyeceğim. İğrenç yemek resmen. Ah, çok daha iyi oldum. Bu sefer ilk ben miyim? Oley. Ama korkarım ki spagetti ve marshmallow hiç de iyi değil bir arada. İşte şimdi öğreneceksin. Hadi tadına bak. Marshmallow'u severim. Ve seve seve kavanozu tamamen yemeyi çok isterim. Ama marshmallow'u spagettinin içine atmak hiç istemiyorum. Ama görünüşe göre mecburum. Evet, gerçekten çok nadir bulunan bir ikili. Tamamdır, tadına bakacağım. Belki de göründüğü kadar iğrenç değildir. Hayır, bunu yemek imkansız resmen. İğrenç. Nicole, hadi bakalım sende ne var? Tamamdır. Vay canına. Bende domates salçası var. Kesinlikle spagetti ile mükemmel olacak. Ya nasıl da açgözlüsün. Sessizce kıskan beni Mike. Ekliyoruz ve tadına bakıyoruz. Ah, ne kadar da denemek istiyorum. Ellerini çek, bu benim yemeğim. Sen de kendinkini ye. Vay canına, mükemmel öğle yemeği.
Hmm, bayıldım. Ben de sadece bu makarnalardan marshmallow'u çıkaracağım. Ne kadar güzel bir yığın krep. Onları kesinlikle yemeliyim. Oh, eminim ki leziz bir şey olacak. Ve ben bunu krema ile yiyeceğim. İşte bu gerçekten çok havalı bir ikili. Ve böyle üzerinde tatlı yüz çizeceğim. Ha, baksanıza gülümsüyor bana. Ve şimdi ise acımasızca yiyeceğim. Ya ne kadar acımasız ama muhtemelen çok lezzetli. Tamam, bakalım bende ne var? Aa, hayır, bu mayonez ama. Tatlı kreplerle hiç uymuyor. Bu nedenle birazcık sıkmam gerekecek. Evet, böylesi yeter. Hayır, hepsini sık. Ya bu ne? Arkadaş mısın, ne misin sen? Tamam, bu iğrenç şeyi yemeliyim şimdi. Ee, memnun musun? Her şeyi yedim. Seninle gurur duyuyorum. Aferin sana. Hamburger istediğime karar verdim. Hazırlayın lütfen. Ay, bununla kolayca başa çıkabilirim. Ha, ben en lezzetli pastayı yapacağım. Tamamdır. Pirzola için biraz kıyılmış ete ihtiyacım var. Barbie, sen ne yapacaksın? Ah, bu çörekler her şeye mahvediyorlar. Ben burgeri elmadan yapacağım. Ne? Bu dünyadaki en iyi çörekler. Ben de Jane'in istediği gibi her şeyi yapacağım. Marul alacağım, yumuşacık çöreği ve ev yapımı pirzola ve büyük annenin turşusu. Yani ben de deneyebilir miyim? Ah, bunlar çok iyi. Ah, eğlenceliymiş, fena değilmiş bunlar. Salatalık çok lezzetli. Turşuya bayılırım. Neden önce bunun kötü olduğunu söylüyordular? Büyük anne teşekkürler. Ay, rica ederim torunum. Hazırlar salatalıklar. Sonra ise domatese ihtiyacımız var. Ah, bir tane de soğan ve peynir. Ah, ve tabii ki soslara ihtiyacım olacak. Mayonez tabii ki buraya iyi olacak. Ah, tamamdır. Hazır burger. Ah, siz neden oturuyorsunuz? Jane'i aç mı bırakacaksınız? Hayır, şimdi ihtiyacım olan her şeyi aldım. Ananası, çileği ve kiviyi kesiyoruz. Portakalları da unutmuyoruz. Çok sağlıklı bir meyve burgerim olacak. Bundan sonra bedeninize kesinlikle hiçbir şey olmayacak. Burger sadece taze ve sulu değil, aynı zamanda güzel olacak.
Ha, tamamdır. Aa, aynen. Neden yemek pişiriyorum ya? Ben erkeğim. Bu benim için değil. Sadece bir hamburgeri sipariş edeceğim. Merhaba ve hoşça kal. Ah, işte bu kocaman bir burger. Bence Jane hiçbir zaman aç kalmayacak. Hadi deneyelim.
Vay canına, ne kadar havalı. Bu da kim? Ah Ken, denemek ister misin? Bu çok komik. Ama bu burgerle başlamak istiyorum. Bana büyük annemden ev yapımı burgeri hatırlatıyor. Vay be, nefis. Bu ne peki? Hmm, en sevdiğim meyveyle birlikte bir meyve burgerine benziyor. O zaman hadi deneyelim. Ama çok da istediğim gibi olmamış. Şimdi ise bakalım bu kocaman burgerin tadı nasılmış. Ah, ne kadar da iyi. Çok lezzetlisin. Seni kazanan olarak seçiyorum.
Aa, bebeğim, teşekkürler. Hoşuna gideceğini biliyordum.
Şimdi bana bir milkshake hazırlayın.
Ne ne? Ha, sorun değil. Bu benim için çok kolay.
Vay be, bu benim için bir yemek. Nereden başlayacağımı bile biliyorum. Kesinlikle en sevdiğim vanilyayı dondurmaya ihtiyacım olacak. Karıştırıcıya gönderiyoruz ve çilekleri ekliyoruz.
Wow!
Harika. Ve şimdi ise biraz süt ve karıştırıyoruz. Her şey hazır olacak yakında.
Şimdi Ken'in özel erkek milkshake'ini göstereceğim. Koruyucu gözlük takıyoruz, eldivenler ve en sevdiğimiz aletler. Oreo. Ay aman tanrım. Onu kırıntılar şeklinde yapacağım. Tamamdır, gördünüz mü nasıl yaptım? Şimdi bir top çikolatalı dondurmayı karıştırıcıya koymamız gerekiyor. Sütü dolduruyoruz ve açıyoruz. Hey, neden çalışmıyor? Hadi makine. Kokteylimi karıştır. Ha? Ne yapacaksınız bensiz? Prize takmanız gerekiyor. Aa, aynen, harika. Bu sizi bu kadar şaşırtıyor mu? Neyse, ben de yemeğimi yapayım. Önce balkabağıyla başlayacağım. Kesiyoruz ve blendere gönderiyoruz. Şimdi ise çok ilginç oldu. Şimdi bir muza ihtiyacım var. Temizliyoruz ve ağzıma koyuyoruz. Biraz denedik. Neyse, bir tanesi yeterli oldu. Tamamdır, başka ne ekleyeceğiz? Tabii ya, portakal. Ay, neden gözüm acıdı? Bilmiyorum ki. Gözyaşı için bir peçete tut. Al bakalım. Teşekkürler büyük anne. Rica ederim yakışıklı. Pekala, nerede kalmıştım? Ah, portakal suyunda karıştırıcıya sıkıyoruz ve açıyoruz. Karıştırıyoruz.
Ve benim kokteylim kesinlikle hazır. Onu güzel bir bardağa dökmemiz gerekiyor. Biraz krem şanti ekleyelim. Onlar bulut kadar yumuşaklar. Ve tabii ki çikolata.
Oh. Uh-huh.
Ben ona bayılırım. Harika. Ucunu kesiyoruz ve süsleyebiliriz. Güzellik. Neredeyse pembe sineklik halklarını unutuyordum. Bana küçük çörekleri hatırlatıyorlar. Bu arada gerçek bir donat da geldi. Jane'in beğenip beğenmediğini öğrenmek istiyorum.
Benim de çikolatalı kokteylim neredeyse hazır. Şişte yaban mersini ile süsledim.
Ah, benim kokteylim de hazır, bir bardağa dökeceğim ve servis edebiliriz. Küçük Jane, seçim seninle.
Hmm, hangisinde başlasam? Aa, bu kokteyl çok ilginç görünüyor. Peki tadı nasıl acaba? Fena değil. Çikolatayı severim. Ken, aferin sana. Burada ne var? Ay, neden bu kadar ekşi? Ben ekşi kokteyl istemedim. Belki bu lezzetli olur. Çok güzel. Vay canına, çok lezzetli ve ayrıca en sevdiğim donatla. Bu çok iyi. Bu kokteyl kesinlikle en iyisi.
Yaşasın, ben kazandım.
Şimdi bana bir kek yapın.
Ah evet, çok kolay. Ben sevdim. Ben hiç de sevmedim. Ah, en iyi kekleri ben yapacağım. Bunu yapmak için hamuru pişirmeye başlamamız gerekiyor. İki yumurta kırıyoruz. Aa, biraz şeker. Bunu da ver. Sonra da karıştırıyoruz. Nerede blenderım? <laughs> Korkma çocuğum. Şimdi büyük anne gösterecek. Oo, burnumda bir şey kaşındı.
<laughs> Ken, yüzünde un var. Çok yakında hamurum hazır olacak. Pembe olmalı. Mükemmel pembe. Tüm hamuru kalp şeklinde kalıba gönderiyoruz. Şimdi ise fırına gidiyor. Harika.
İşte benim klasik keklerim. Bu ne peki? Vay be, toz halinde çikolata eklemeliyiz. Aa, yine hapşıracağım.
Ken, çok komiksin.
Evet, bunların hepsi toz çikolata yüzünden. Çikolatayı hamuru kalıplara döküyoruz ve pişmeye gönderiyoruz.
Pembe keklerim hazır. Geriye kalan tek şey süslemek. Bunun için krem şanti ve ışıltı için biraz parıltıya ihtiyacım var. Vay be, ne kadar güzel parlıyor. Baksanıza. Bence çok güzel oldu.
Hmm, keklerim ne kadar güzel kokuyor. Ev yapımı vanilyayı krema ile süslemeliyiz ve bir tane meyve ekleyelim. Her şey hazır. Ken, senin cupcake'lerin yanıyorlar. Ay hayır, olamaz. O ayna dikkatimi dağıttı. Aa, kendime bakamıyordum. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Aa, çok sıcak.
Her şey çok havalı görünüyor. Aha, bu da ne böyle? Ay, bunlar yanmış mı? Berbat. Aa, bu lezzetli bir şey. Tadına bakacağım. Hmm, nefis büyük anne. Dilimi yutacağım resmen. Şimdi beni ne bekliyor? Vay canına, çok güzeller. Tadı da öyle. Ama en iyisini seçmeliyim. Aa, ben sayacağım ve bu kazanıyor.
Ah, anladınız mı kim daha iyi yemek yapıyor? Vay canına, çabuk başlayalım. Ne var orada? Garip sesler duyuyor musun?
Pekala, açalım artık. Anneciğim, bunlar hamam böceği, korktum. Herkes kartları alsın. Hangimizin hamam böceğini yiyeceğini öğrenelim.
Oh hayır, ben yiyeceğim.
Bende hiçbir şey yok. Yaşasın, kurtuldum.
Oh, hayal ettiğim bu değildi. Wednesday, önce sen.
Hey, nereye gidiyorsun? Hadi buraya gel. Wednesday, sen ne yapıyorsun? İyi mi hamam böceği?
Oh anneciğim. Ağlama Enid, pekala ağlama. Wednesday, böyle yapamazsın.
Hamam böceği yeme sırası şimdi sana gelecek. Al bakalım.
Oh hayır. Aman tanrım, sakin ol Enid. Benim bir fikrim var. Şimdi hamam böceğini diriltmeye çalışacağım. Hadi ama bunları çıkaralım. Ve deşarj. Ne oldu? Ah hayır. Hala nabzı yok. Pekala, bir kez daha. Aa, olmuyor. Ağlama Enid. Oh hayır. Sanırım bunu beklemiyordum. Ee, ne yazık ki bir daha asla böcekleri kimse incitemeyiz. Çünkü o yandı. Şimdi tadına bakacağız. Aa, berbat bir şey. Tamam, üzülme Enid.
Önce ben alabilir miyim? Oley, teşekkürler. Vay canına, ne kadar güzel bir pasta. Acele etmeyin millet. Önce kartlar. Nefis, ben yiyebileceğim. Yaşasın.
Hayır ya, ben oynamıyorum.
Ne kadar şanslıyım. Ah, ne kadar lezzetli kokusu var. Hmm, nefis. Ne yazık ki ısıramıyorum. Pastayı sadece yalayabiliyorum. Ama yine de o çok lezzetli. Aa, hayır Wednesday, ne yapıyorsun? Şimdi ben yiyebilirim. Ah, berbat, senin salyaların içinde. Pekala, neyse, yedek planım var. Aman tanrım. Ah, tamam, iyiyim. Wednesday ne yapıyor? Neden toprağı pastanın üzerine böyle döküyor? Bu çok tatsız. Harika. Şimdi pasta çok daha iştah açıcı görünüyor. Ve tadını çıkarmaya hazırım.
Tanrım, nemli toprak yiyor.
Şimdi kusacağım. Bu nemli toprak değil, çikolatalı parçacıklar.
Ben alabilir miyim?
Hayır ben. Ben açacağım. Vay be kola. E, bu adil değil.
Neyse, kartları açalım. İyi bir kart oldu. İçebileceğim. Evet millet. Hadi kartlarınıza bakalım. Enid hiçbir şey yapmayacak. Of ya, hayır.
Evet, <laughs> ben kolaya bayılırım. Ah, demek ne anlamına geliyor? Ben bunu... Oh, hayır, bu ne böyle? Dökülmüyor bir şey. Ah, bu jöle kola. Çok havalı. İşte yalayabilirim.
Yeter Mike. Lütfen dur. Mike jöleyi yemeyecek. Hadi şimdi onu korkutalım.
Oo, ne oluyor? Aa!
Evet, bu havalıydı. Umarım burada hala bir şey kalmıştır. Of ya. Hey şey, senin yardımına ihtiyacım var. Jöleyi sık lütfen.
Oh my.
Harika, teşekkürler. Hmm, ne kadar lezzetli bir jöle. Hmm, nefis. Tamamdır. Aferin, özgürsün. Hey, ver kolayı bana.
Oo, kopmuş el. Ne yapıyor? Aa!
<laughs> Çok komik ya. Portakalı soydum, başucuma koydum ve ben içiyorum. Ah hayır.
Hmm, ben noodle'ı severim. Pekala, kartları alalım. Ver bana. Of ya, ben yemeyeceğim. Pekala. Ben çok şanslıyım, evet.
Vay canına, bu da bir şans. Noodle'ı ilk deneyen ben olacağım millet. Bu çubukları nasıl tutacağım? Aa, tamam, böyle iyi sanki. Hmm, mis kokulu. Pekala, deneyelim. Hmm, çok lezzetli ve baharatlı. Ah, mis.
Oh, hayır, ne oluyor?
O çok acı. Olamaz, bu acı biberli noodle. Görmemişim. Ağzım yanıyor. Ah, biliyorum. Kafamı buzdolabına soğutacağım. Ah, böylesi çok daha iyi. Ne rahatlama ama. Ah, hayır. Zavallı dilim. Yapıştı çocuklar. Kurtarın. Mike hadi çek. Aa!
Uh-oh.
Teşekkür ederim dostum. Ben iyiyim.
Ne oldu? Neden bahsediyorsunuz? Ne? Anneciğim bu ne böyle? Görünüşe göre dilim çok uzanmış. Acilen ağzıma toplamam gerekiyor. Vay be. Bol şans Mike.
Of ya, bir düşüneyim. O, bir fikrim var. Bunu da çok baharatlı ve acı. Onun için suyla birlikte yiyeceğim. Ateş oldukça onu suyla söndüreceğim. Ah, çok daha iyi oldum.
Aferin sana.
Oh my. Hadi biraz daha. Aa, sorun ne? Su bitti. Buna hazır değildim. Kurtarın.
Wednesday, noodle ister misin?
Burada da su yok. Hadi ama su gerekiyor. Oh, ne kadar mutluyum.
Ah, sohbet etmeyi seviyorlar. Bakalım ne aldık. Vay be, şanslıyım. Çok havalı.
Yes! Aa, bende bir şey yok.
En azından yalayabilirim. Evet. Benimle başlıyoruz. Ama önce birkaç selfie yapacağım. İşte telefonumu koyalım. Canlı yayın açacağım. Herkese merhaba. Ben Enid'im ve bugün çikolatayı deneyeceğiz. Eğer isterseniz beğenmek tuşuna basabilirsiniz. Vay canına, çok güzel görünüyor. Hmm, mis. Hadi tadına bakalım. Pekala, parçalıyoruz. Ve burada lezzetli dolgu var. Şimdi yalayacağız. Hmm, çok lezzetli gerçekten. Nefis.
Evet, yayını keseceğim.
Ah hayır. Tamam, bay bay.
Hmm. Vay canına, uzun zamandır bu kadar lezzetli hiçbir şey denememiştim. Bu çok iyi.
Yummy.
Biz de istiyoruz.
Hmm, bu gerçekten çok lezzetli.
Hey, ne? Çikolata nerede? Sanırım biri onu çoktan yemiş. Tamam, neyse, bırak eğlensinler. Ben açsam sorun olmaz değil mi? Vay canına, bu ne böyle? Sadece bir sakız mı?
Nasıl olur böyle? Bir çok az. E, sakız nerede? Aa, birisi onu çoktan çiğnemiş.
Olamaz, berbat görünüyor. Ben istemiyorum. Hayır, olamaz. Böyle anlaşmamıştık.
Of ya, bu berbat bir şey.
Vay be, ben şanslıyım. Evet, bakalım sakızını nasıl başa çıkacaksın? Of, çok komik.
Ee, dokunmak bile istemiyorum.
Bunu yalamalıyım. Ay, çok tiksindim, kahretsin. Çok komiksin. Ve sakız yok. O zaman özgürüm.
Nasıl yok? Şimdi çıkaracağız. Tadını çıkar Mike.
Oh hayır, olamaz. Tanrım, ne kadar iğrenç. Oh, tabii ya, durun. Arkanıza yaslanın. Benim bir fikrim var. Şimdi bilim doktoru olarak onu mikroskop altında izleyeceğim. Ve her şeyi öğreneceğim. Burada kaç tane mikrop var biliyor musunuz? Bu şekilde kesinlikle yiyemem. Onu temizleyebilirim. Sadece bunun için ellerinizi kirletmemek gerekmiyor. Eldivenleri taktık ve tüm mikroplardan temizledik. Ve tabii ki bu spreye ihtiyacımız olacak. Şimdi sakız temiz ve tazecik. Ne kadar komik. Sen de korkuyordun.